Pardon, pardon, kusura bakmayın.
Sayın Bakanım, halkın mutfağında bu tüp maalesef boş.
Evet, çünkü doğalgaz kullanıyorlar, gerek yok.
Vay. Doğalgaz kullanamayan, gelmeyen bir sürü yer de var bakanım. Boş tüp maalesef. Şimdi 2002'de 12 kilogramlık mutfak tüpü 50 TL'ye dolarken 2025'te 1000 TL'ye doluyor. Tam 50 kat artış var. Yanan mutfak tüpü değil, halkın cebi. Bu bütçede enerji adaleti yok. Enerji adaleti yok. Mutfakta ateş var. Şimdi son bir yılda konutla ilgili elektrik fiyatları %63 artmış. Konutta doğalgaz fiyatları %25 artmış. Sayın Erdem yanımızda. Akaryakıtta son bir yıldaki artış ne, siz çalışma yaptınız?
%29.
%29. Artık buna vatandaşın dayanması mümkün değil. Zam ateşi altında yanıyor. Buradan bütün bütçedeki kalemlere baktığımız zaman vatandaşı rahatlatan bir şey de görmüyoruz. Bu tüpün dolacağıyla ilgili umudumuz da kalmadı. Filyos'ta o bölgede doğalgaz bulundu. Fatura fiyatları düşecek diye beklerken doğalgaz fiyatları da artmaya devam ediyor. Buradan tekrar Sayın Bakanı ve bütün ilgilileri uyarıyoruz. Süratle önleminizi alın. Artık bu tüpü doldurun. Mutfaktaki ateşi söndürün.
Burası Mersin ili. Mersin ilinin haritası. Burada bir Rus bayrağı var. Niye olduğunu izah edeceğim. Akkuyu Nükleer Santralini Rus firma Rosatom yapıyor. Yaklaşık yatırım bedeli 20 milyar dolar. Bizim buraya garanti vermişiz. 15 yıl boyunca %50 alım garantisi vermişiz. 12.35 centten alıyoruz bu elektriği. Piyasa değeri şu anda 5 ile 6 sent arasında. Toplam 19 milyar kilowatt saat alacağız. Her yıl yaklaşık 2.4 milyar alım demek bu. 15 yıl boyunca 35 milyar dolar vereceğiz. Yaklaşık 20-22 milyar civarında fazla para veriyoruz. İşte bunun anlamı bu. Türkiye, Mersin işgal edilmiş durumda. Ruslar tarafından işgal edilmiş durumda. 20 milyar dolar yatırım bedeli 35,5 milyar para vereceğiz. Bunu baba oğula vermez. Bakın, bunu baba oğula vermez. Baba oğula vermez ama Ruslara vermişiz. Burada ne ilişki var? Kimse bilmiyor. Kapalı kutu. Adeta Türkiye, Mersin işgal edilmiş durumda. Bakın değerli arkadaşlar, bir başka gerçek. Aynı santrali Ruslar Mısır'a ve Finlandiya'ya yapıyor. Ancak Mısır ve Finlandiya alım garantisi vermiş değil. Alım garantisi vermiş değil, fiyat garantisi vermiş değil. Piyasada fiyat neyse o fiyattan alacağım diyor Mısır'la Finlandiya. Bizimkiler teslim olmuş durumda.
Yaklaşık 20-22 milyar dolar bu millet fazladan para ödüyor. Bu parayı kim veriyor? Recep Tayyip Erdoğan'ın cebinden mi çıkıyor? Yok. Sizin cebinizden çıkıyor. Fakirin fukaranın cebinden çıkıyor. Milletin cebinden çıkıyor. Ve değerli arkadaşlar, buraya Türkler giremiyor. Teknolojiyi alamıyoruz. Tam bir işgal var. Tam bir işgal. İşgal neyle? Topla, tüfekle, silahla mı? Hayır. İşgal parayla. Kim veriyor parayı? Bu fakir millet veriyor. Kime veriyor? Ruslara veriyor. Diyorlar diye eskiden komünistler Moskova'ya. Şimdi Ruslar Mersin'e. Şimdi Ruslar Mersin'e, Mersin işgal edilmiş durumda. Bir zamanlar komünistler Moskova'ya diye slogan atanlar Türkiye'yi topsuz, tüfeksiz işgal ettirmiş durumda. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın bu önemli bir konu. Bu önemli bir konu. Bu fakir fukara millet Rusları zengin etmekle meşgul. Biz çalışıyoruz, Ruslar yiyor. Baba oğula vermez, tekrar söylüyorum. Bir başka konu arkadaşlar.